Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha beraberiz. Bu videoda da mobilya kuracağız ve size tanıtacağız. Bu şekilde geldi kargomuz. iki bin yüz liraya geldi. Evidea'dan aldık. Ürünümüz dresuar. Ben de ilk defa duyuyorum. Cahilliğime verin. Kuracağız, göreceğiz nasıl bir şeymiş. Öyle işte, şimdi kurulum videosuna geçelim. Bakalım, kuralım. Açalım bakalım kutumuzu. Bu bıçak da çok iyiymiş ha. Güzel kesiyor. Evet. Burada kurulumla ilgili şeyi var. Montaj şeması. Buna bol bol bakacağız şimdi. Evet. İşte bu iş. <laughs> Gördüğün gibi bayağı parçası var. Gene ayaklar. Şimdi şemaya şöyle bir göz attım ben. İlk önce çekmecelerden başlamaya karar verdim. A parçası diyor. Şu resimde gösteriyor. Bunlardan başlıyorum işte. Böyle de bir kaba döktüm hepsini ki rahat rahat alayım diye. Bunlar buraya sanırım. Bakayım şemada. Bunlar yukarıya gösteriyor. Ben de onu anlamadım. Yok yani şey, delikler küçük ya. Bak. Tam bu, bu deliklere göre olur. Neyse biz bu, bunlara takalım mı ya?
Şimdi yedi dokuz diyor. Şunların bir parçalarını takalım. Akıllı vidayla takılacağı söyleniyor. Akıllı vida şu oluyor. Alyanlı vida. <clears throat> Bir tane çekmeceyi oluşturabilirsek sekizde yediyi birleştir diyor. Böyle. Bu aşağıda. Aynen. Böyle. Ve gene delikleri küçük yapmışlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey fark ettik biz. Hani bir poşet çıktı, vida poşeti. Burada gösteriyor ki H vidasından, yani bundan her birine ikişer tane atın diyor. İki çekmece var, dört tane vida var. Vida eksik. Birer tane atacağız. Başka kutunun içinden çıkarsa tamamlarım. Ama çıkmayacak gibi. Yani böyle bir eksiklik olması hoş olmadı açıkçası. Neyse bu çekmeceyi bitirelim artık. Bir de az önceki belirsizlik var tabi. <laughs> Şu olay. Bu buraya diyor. Ha tamam oldu. Şemada yanlış göstermiş herhalde. Aynen. Şemada farklı gösteriyor. Şemada üstte takın diyor şunları. Ama e, uygulamada öyle olmuyor. Uygulayınca farklı oluyor. Uygulamada bunlar buraya. Bu akıllı vidalar, e, A vidaları aşağıya gösteriyor ama şemasında öyle göstermiyor. Enteresan. Bunlar da bir eksik yani. Çekiç getirmeyi unutmuşum. O yüzden böyle çakıyoruz. Sonra şu gördüğünüz oyuklara şunlardan takın diyor. Takalım. Şu boşluk buraya gelecek şekilde. Bunları da hiç sevmiyorum ya. Koymasalar olmuyor mu yani? Başka bir teknoloji yok mu?
Şimdi suntasını takalım. Bu böyle, bu da bu şekil. Evet, şimdi raylara geliyoruz. İki çeşit rayımız var. Bir tanesi L çizenler, şöyle farklı. Bunlar çekmeceye takılacak. Bunlar da gövdeye takılacak arkadaşlar. Sanırsam bu şekilde olacak işte. Böyle. Böyle açılıp kapanacak. Evet, böylelikle ilk çekmeceyi tamamlamış olduk. Evet.
Tamam.
Bir, bir ve ikinci parçalara bunları takıyormuşuz. Şunu hizaya getireyim de. Bunlar alyanla da gene sıkıştırıyorsunuz. Her şeyi vermişler. Daha tam kafamızda oturmayan yerler var da bakacağız. Tamam. bir ve iki. üç ve dörtte de varmış aynılarında. Onlara da takacağız. üç ve dört. Ha, bunları bu tarafa doğru çevirecekmiş. Neyse, bunları ayarlarız. Şu boş kısımlar şu kısımlara denk gelmesi lazım. Şu boş kısımları buralara. Burada da bu tarafa. Az önce onları ayarlamadım öbürlerinde. Şimdi beş ve altıncı parçalara, yani bunlara, şu uzun parçalara bunlardan takmamızı söylüyor. Takıyoruz. Hepsini bunlardan yapmışlar. Şunlardan yapsalar daha şey olur anasını, güzel olur. Tabii ben gene tasarlayan mühendis <laughs> değilim de. Bunları pek faydalı bulmuyorum ya. Başka bir şeyler yapabilirlerdi.
Tamam. Evet. Bu üst parçaymış. altı. beşte altıymış. Yani beşte mobilyanın alt tarafıymış. Şimdi beşe de bu işlemin aynısını uygulayacağız. Şimdi bu parçaları bu yan taraflara takılacak. Böyle. Bütün hepsine bunlardan takıyoruz. Şu siyah plastiklerden. Orada şey yapılmış. Tabi bunları böyle sıkıştırıyoruz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu dört parçaya da hepsine de aynısını uygulayacağız. Sonra bu şekilde takacağız. Göstereyim. Bir tanesini takayım da gerisini sonra gösteririm. Tamam. Bu şekilde oturuyor. Sonra buradaki alyanlarla vidaları sıkıştırıyorum. Şeylerden işte. Vidalardan bu şekilde de akıllı vidaları sıkıştırıyorum.
Evet, kurulumumuzu bitirdik. Sonunda biraz uğraştım. Daha çok bu sürgüler için uğraştım. Ama son hali bu şekilde. Böyle. Şu kısımlar biraz uğraştırdı işte beni. Şu sürgü kısımları. Onun haricinde yaptık. Bakalım. Böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.